Yatırımım Trader'la altın, gümüş, platin ve paladyum gibi metallere kapalı çarşı kurlarıyla güvenli yatırım yapmak çok basit. Güvenli, kolay bir şekilde üye olarak 7/24 kıymetli metal alım satım işlemlerini gerçekleştirebilir, istediğin zaman varlıklarını satabilir, banka hesabına transfer edebilirsin. Yatırımım Trader'ı hemen indir. Yatırımım Trader sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Formasyon serisinin bu bölümünde derbiyi konuşacağız. Derbi sonrasını konuşacağız. Galatasaray 2-1 kazandı. Tempo olarak da güzel bir derbi oldu bence. Heyecan hep taze kaldı. Son dakikalara kadar Muçi'nin çok güzel golünden sonra 2-1'e geldi maç ve son bir topa kaldı. Yani hep son dakikaya kadar yaşadı maç. Derbi maçı. Bence izlemesi keyifli bir maçtı açıkçası. Normalde temposu düşük derbiler oynuyoruz genel Süper Lig'deki büyük derbilerde. Ama bu maç temposu yüksek oldu. Hep bir şeyler olabilir hissi vardı. İki tarafı da konuşacağız. Galatasaray nasıl kazandı? Beşiktaş neden kaybetti? Nerede eksik kaldı? Birlikte değerlendirelim istiyorum sizin de yorumlarınız eşliğinde. Tabii ki her şeyden önce 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, mutlu olsun, çok yaşasın. Nice 29 Ekimlere diliyorum. Ve maça geçelim, derbiye geçelim. Şimdi futbolda çözümü zor olan bazı şeyler var. Yani beceriyle alakalı şeyler ya da taktikselle alakalı şeyler. Mesela çalım becerisine karşı gelebilecek çok fazla futbol normu yok. Bir rakibinize bir oyuncunun yüksek derecede çalım becerisi varsa o önemli bir silah olacak. Yapacak bir şey yok yani. Belki birkaç tane kademe atarsınız önüne ama bir denge bozar. Ceza sahasından şut becerisinin çok fazla çözümü yok. Rodri işte Ballon d'Or aldı bayağı karmaşalar arasında, protestolar arasında. Rodri Ballon d'Or'u getiren etkenlerden bir tanesi çok başarılı bir uzun şutör olması. Birçok kez kilidi açtı ceza sahası dışından attığı gollerle. Bunun da çözümü çok kolay değil. Yani istediğiniz kadar doğru bir alan savunması yapın. Doğru bir takım savunması yapın. 25-30 metreden çatal asabilecek bir oyuncuya çok da fazla yapacak bir şey yok. Ve bir de duran top gücü. Yani iyi bir duran top atıcınız varsa, iyi set hücumlarınız varsa duran topta, kafacılarınız da varsa ceza sahası içerisinde buna karşı gelmek çok kolay değil. Mesela Arsenal duran toplarda çok güçlü bir takım. Liverpool'a da attı, City'ye de attı. Yani en iyi takımlara karşı da attı. Tottenham'a da attı. 1-0 kazandı mesela Tottenham başına da. Yani rakipleri biliyor Arsenal'in duran topta güçlü olduğunu ama nereye kadar durdurabilirsiniz? Güçlü set hücumları var duran topta. Güçlü atıcıları var. Declan Rice, Saka, iyi kafacıları var. Ve birçok maçta dengeyi bozuyor. Galatasaray'ın da bu maçta en büyük avantajı bu olacaktı. Bu aşikardı derbi öncesinde. Gabriel Sara'nın 2 tane asisti, 2 tane duran top golü.
Ve tam olarak denge bozuldu. Yoksa akan oyunda bence çok bir ağırlık yoktu iki tarafta da. Yani Beşiktaş da gole çok yaklaşıyordu. Yani golün kıyısından dolaşıyordu, gol pozisyonu kıyısından. Hatta maçın ilk pozisyonu Semih'le Rafa Silva'nın merkeze attığı çalım, Semih'in arka direkte doğru karar alamamasıyla heba ettiği bir pozisyon var. Beşiktaş da pozisyonu yakındı, Galatasaray da pozisyonu giriyordu. Ama duran top ciddi şekilde denge bozdu. Yani tamamen ipleri Galatasaray eline verdi duran top becerisi. Yani bir kere sahaya çıkan takıma bakıyorsun. Osimhen, Icardi, Abdülkerim, Davinson çok güçlü kafacılar. İyi kafa vuruş yapan oyuncular. Osimhen ve Davinson ekstra çok sıçrıyor. Yani yakalaması zor bir yere sıçrıyorlar ve iyi de kafa vuruyorlar. 4 tane kontrolü zor oyuncu var. Bununla birlikte Barış Alper, Şalay, Kaan Ayhan gibi yine iyi kafacı sayılabilecek, kafa vuruşuyla gol atabilecek oyuncuları da var. Haliyle ceza sahasına giren herkes birebir markaj yapılmak durumunda. Bu yüzden alan savunması yapsam bir türlü atıcı da iyi, Gabriel Sara da iyi. Yani çok ölümcül noktaya kesiyor. Yani hem böyle savunmayla kale alanı arasına kavis vererek ortalar yaptı iki golde de. Ve burada iyi yükselen vuracak. Öyle bir nokta orası. Hem hızını alarak geldi hem Davinson hem Osimhen. İyi yükselen kazanır bölgesine kesti Gabriel Sara ve iki tane gol geldi buradan. Ve sanki Galatasaray'da bunu planlamıştı zaten. Yani duran toplarla avantajlı bir konuma geçebileceğini bu 11'le. Sonrasında biraz daha topa basıp, daha doğrusu topu Beşiktaş'a verip biraz daha orta saha civarında kompakt karşılamayı tercih etti Galatasaray ve maçı da bitirdi. Önce 1-0 öne geçti. Duran toptan bir kez daha öne geçti. Son dakikalarda golü yedi. Yine alan savunmasına devam etti. Gollük pozisyon bir iki tane var. İşte Semih'in baştaki hem maçın başında pozisyon var. Rafa Silva'nın topukla çıkardığı, Joao Mario'nun zayıf vurduğu, Masuaku'nun taşıdığı top da bence gollük pozisyon. Ama Beşiktaş hep o ceza sahası ön bölgesine kadar topu getirdi. Yani onu neden daha bir kademe ileriye gidemediğini Beşiktaş bölümünde konuşacağım. Ama Galatasaray orta sahada çok net karşılayamadı. Hatta Okan Hoca da maçtan sonra bu konuda bir eleştiri yaptı, öz eleştiri yaptı. Yani fazla biraz Ndour'a fazla oyun kurdurduk gibi. Ndour gerçekten 3. bölge en çok top atan oyuncu oldu zaten. Orada bir sayısal üstünlük oldu Beşiktaş'ta oyun kurarken. Ve ceza sahası bölgesine kadar Beşiktaş topu taşıdı. Yani orta sahada bence karşılama planı %100 tutmadı Galatasaray'da. Ama savunma hattı karşıladı. Özellikle Davinson Sanchez'le atletizmiyle Savunma hattında Galatasaray atakları karşılayabildi. Yani bu gelecek dönemde orta sahadaki bu eksiklik Süper Lig'de çok büyük problem olacağını zannetmiyorum. Çünkü Beşiktaş zaten merkezde en iyi oyun kuran takımlardan bir tanesi. Günün sonunda maçı kazandı Galatasaray. Avrupa Ligi'nde problem olabilir. Yani Tottenham'a karşı problem olur mesela. Eğer merkezde bu kadar boşluk kalırsa. Orada Bissouma var. Topla hareketlenebilecek bir oyuncu. Maddison, Kulusevski gibi oyuncular 8 numara oynuyor. İkisi de top götürebiliyor, şut atabiliyorlar. Ve daha atletler. Kanat forvetler çok daha atlet isimlerden oluşuyor. Son eğer oynayabilirse hala sakatlığı sürüyor. Olmasa bile Werner çabuk bir oyuncu. Ters tarafta Brennan Johnson var. Solanke 9 numarada, o da atlet. Yani zaten olayı Tottenham'ın direkt geçiş ve eksik yakalarsa Galatasaray'ı orayı çok net kullanır. Ama Süper Lig'de sonuca gider gibi gözüküyor Galatasaray. Hem bu ceza sahasında kalabalıklaşan 4-4-2'siyle hem de duran top becerisiyle savunması da yetiyor. Özellikle savunma hattı yetiyor. Onu söylemek lazım. Davinson Sanchez, hep Osimhen için söylediğimiz bir durum var. Atletizm olarak ligin başka bir noktada. Yani ligdeki oyuncular var. Bir de fiziksel olarak bambaşka iki tane oyuncu var bence. Ki Oosterwolde de oraya yakın, maalesef uzun süreli sakatlık yaşadı. Onlardan bir tanesi Osimhen. Zaten oyuncunun genel kalitesi dışında fiziksel kalitesi acayip bir noktada. Yani bunu her geçen maçta daha çok hissediyorsun. Diğeri de Davinson Sanchez. Yani Davinson Sanchez gerçekten bambaşka bir atlet. Bir stoper olmasına rağmen hem sıçrama becerisi hem geri dönüş çabukluğu. Bununla birlikte fiziksel olarak da geniş size'lı bir oyuncu. Kolay kolay oradan geçit vermiyor. Birçok Anadolu takımına karşı Davinson Sanchez tek başına orada duvar örer yani. Orta sahaya bile iş düşürmeyebilir. Hatta bazen kendisi işte o Stones rolünü yine yaptı derbi maçında. Yani oyun kurulurken ekstra orta saha gibi oralarda çok fazla gördük Davinson Sanchez'i. Hatta bir tanesi de topu sürdü. Osimhen'e duvar pası yaptı. Stopere bak. Sonrasında topu sürüp Icardi'ye asist olabilecek bir pas atıyor. Tehlikeli bir atak başlatıyor. Başlatıyor ve bitiriyor yani. Final pasını da kendisi veriyor. Ve bu aksiyonu birçok kez gördük. Merkezde Davinson ekstradan dribbling yaparak, oralarda oyun kurulumuna katılarak hem orta saha hem stoper rolünü aynı anda üstlendi. Ve ciddi şekilde de fark yaratıyor. Ama burada Galatasaray için bence yatırımı Trader'la haftanın altın yatırımı kesinlikle Gabriel Sara oldu diye düşünüyorum. Şimdi Mertens'in kenarda olmasıyla duran toplar tamamen ona kaldı. Burada hep benim benzetmem aslında Beşiktaş'ta Talisca ve Quaresma durumu var. Yani Talisca çok daha yüzdeli friki kullanmasına rağmen Quaresma çok karışıyordu topuna. Hani tam Talisca'nın bölgesinden bile Quaresma kullanıyordu. Burada da Mertens bence fazla inisiyatif alıyor Gabriel Sara sahadayken. Duran top gücü o kadar yüksek ki Galatasaray'ın. Mertens'in ortasıyla da gol attı geçenlerde Icardi kafayla. Antalya maçıydı galiba.
Yani Galatasaray yine gole gidiyor bir şekilde duran topla ama şu bir gerçek, Gabriel Sara başka kullanıyor. Yani çok daha ölümcül, çok daha tehlikeli noktalara indiriyor topu. Hem kavisli hem sert indiriyor. Bu kafa vuruş yapacak oyuncular işini çok kolaylaştırır. Yani hem kavisli rakip savunma hattının kolay kolay çıkamayacağı noktaya gönderiyor o kavisle. Hem de top sert geldiği için inanılmaz darbeli vurmana da gerek yok. Hafif böyle kafaya koysan sert gidecek zaten kaleye. Yani hız ayarı da çok iyi, yükseklik ayarı da çok iyi oluyor. Gabriel Sara gerçekten becerisi var. Bununla birlikte setler de çalışılıyor Galatasaray'da belli ki. Çünkü Osimhen'in golden önce çok bariz bir şekilde formayı öptü, işaret yaptı. Yani nereye göndereceğini biliyor. Takımdaki arkadaşları nereye koşu atacağını biliyor. Bu bilgi öğrenmedim ama mutlaka bir soruşturacağım ben. Okan Hoca'nın teknik heyetinde duran toplarda Arsenal'in çok yakından izlendiğini düşünüyorum. Çünkü setler çok benziyor. Topun kesildiği bölge de benziyor. Setler de çok benziyor ki olabilir bu. Akan oyunda da birçok kez hem City'den hem Arsenal'den örnekler görüyoruz. Yani oradan emsal teşkil etmesi gayet doğal. Ama özellikle duran toplarda bir Arsenal lig var yani Galatasaray'da. Yani oradaki, yani madem bizde de iyi kafacılar var, iyi atıcılar var. Bunu setlerle de zenginleştirelim fikri olmuş olabilir. Tabii ki kendi oluşturduğu, ürettiği fikirler de olabilir. Set hücumları da olabilir. Esinlenebilirsiniz yani. Gayet doğal bu. Yani teknik adamlar bile birbirinden esinleniyor. İşte Sacchi'den sonra herkes artık önde pres yapmaya başlamıştı 90'ların başından sonra artık 2000'ler önde pres yapan birçok teknik adam oldu ama bunun bir başlangıç noktası var mutlaka, esinlendiği bir nokta oluyor. Olabilir, bu da olabilir. Ama yani Galatasaray'ın gelecek haftalarda mesela şampiyonluk yolundaki şu an puantaj olarak da büyük avantaja sahip zaten. İki derbi maçını kazandı. Oyuncu kalitesi de bence çok iyi bir noktada. Durağan oyunu çevirebilecek yetenekleri var. Osimhen'e sahip bir de Galatasaray her şeyin dışında. Yani normal şartlarda Osimhen Süper Lig'de olmaması gereken bir oyuncu. Herhalde 10 yıllar sonra da anlatacağımız bir transfer hikayesi zaten bu. Osimhen'in bu seviyedeyken Süper Lig'de oynaması. Ama asıl bu duran top özelliği Galatasaray'a birçok yani bugün de bir sahaya çıkalım, bitse de gitsek havası oluyor ya bazen takımlarda. Avrupa dönüşü, hadi Avrupa öncesi. Böyle bir hafif bir salma olan maçlar olabiliyor ve puan kaybına çok açık oluyor bu tip maçlar. İşte o tip maçları da ya da derbi maçları gibi daha dengede geçmesi ihtimali olan karşılaşmaları da çok fazla lehe çevirir duran top silahı. Ortada bir şey yok. Duran top oldu. Gol yani. Nerede? Hatta Elfsborg maçında burada canlı izleme etkinliği yaptık katılıyor üyeleriyle. Yine o bölgeden bir duran top oldu. Gol diyorsun kendi kalesine attıkları pozisyonda. Yani bir şekilde girecek o top. Yani ilk başta girmese duran top devamında yine o tehlike devam ediyor. Bu çok büyük lüks Galatasaray'ın geride kalan maçları için ama Bence şey çok da bilinçli değildi. Mesela Beşiktaş'a topu bırakıp hiç pozisyon vermedi Galatasaray konusu bence orada o kadar emin olunmamalı. Gelecek adına söylüyorum. Evet, Süper Lig'de bir noktaya kadar kaldırır. Ama Avrupa Ligi'nde bu formasyona biraz eklenti lazım. Ekstradan orta saha olabilir bu. Avrupa'da Şalay keşke liste yazılabilseydi tabii ki. Şalay ya merkezde ya da kanat bek gibi kullanılır. Yunus Akgün Mertens bölgesinde olabilirdi. Şimdi belki Berkan Jelert gibi oyuncular Jakobs dönene kadar kanat bek rolünü üstlenebilir. Yunus Akgün biraz daha merkezde konumlanır. Ekstra doğru enerji katması ve topun da dolaşmasını sağlaması için. Çünkü bu modelde eksik kalıyor orta saha, orası kesin. Yani Icardi belki istasyon oluyor oyun kurulumunda ama aynı şey değil. Yani hareketli bir forvet arkasını yapacağı ya da rakibi baskı yaparken artı bir orta sahayla baskı yapmakla aynı şey değil. Yani iki tane santraforla oynamak. Osimhen o gerekli baskıyı yapıyor ama etrafından o desteği görmüyor. O yüzden orta sahada çok kolay oyun kurduruyor Galatasaray. Yani bu %100 de bilinçli bir şey değil. Tercihtir ama orta sahadan Beşiktaş'ın çok rahat Endur'la Masuaku'yla çıkması tam tercihin karşılığı değil. Orada bence aksama da vardı. Beşiktaş'ın çok cezalandıracak kanat forvetleri ve 9 numarası çabuk değildi. Yani Rafa Silva var bir. Semih de final paslarını yapamadı. Ama Avrupa Ligi'nde cezalandıran takım çıkar. Yani oralar riskli. Orada mutlaka daha farklı bir formu üstüne düşünecektir Okan Hoca diye düşünüyorum. Ama şu bir gerçek ki ligde zaten şimdiden puan olarak da bambaşka bir avantajı yakaladı Galatasaray. Özgüven olarak da ya biz bir şekilde bu maçı kazanırız. Hatta Kasımpaşa maçındaki puan kaybı bile bence hem teknik heyetin hem de oyuncuların anlamsız biraz fazla özgüveninden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ya Okan Hoca kime atsak zaten sahaya kazanacağız galiba bu maçı deyip oyuncu değişiklikleri biraz rahat davrandı. Oyuncular da sahada biraz rahat davrandı. Puan kaybı geldi. Ancak böyle puan kaybeder gibi gözüküyor. Yani bu oyuncu grubuyla. Ama Avrupa Ligi'nde birkaç tuğla daha eklemek lazım bu oyun inşasına. Onu ayrı bir videoda değerlendiririz. Maçta Yunus da yine çok etkili oynadı, Yunus Akgün. Mesela Gedson Fernandes'le birebir eşleşip onu eksiltmeye başarması Gedson Fernandes'i. Çünkü Gedson Fernandes de bizzat kendisi driblingçi bir orta saha olması kadar rakibi durdurma konusunda ligin en iyi orta sahalardan bir tanesi. En tempolu orta sahalardan bir tanesi. Gedson Fernandes'e karşı da mesela hızını ve çabukluğunu teknik becerisini kullanarak adam eksiltebildi. Çok iyi gidiyor sezon başından bu yana. Yani o kanat forvetten içe devrilen rolde gerçekten Galatasaray birçok formasyonu bir arada oynatmayı da sağlayan etken isimlerden bir tanesi. Tıpkı Davinson Sanchez gibi.
Onun da bir hakkını teslim edeyim dedim. Şimdi de o zaman Beşiktaş tarafından bakalım maça. Beşiktaş nasıl bir derbi oynadı? Şimdi burada skor yorumculuğu yapmayacağım açıkçası. Ben Giovanni Van Bronckhorst'un çok doğru bir maç planıyla sahaya çıktığını düşünüyorum. Mesela geçen sezon da benzer skorla bitmişti. Galatasaray deplasmanındaki maç Beşiktaş'ın. Burak Yılmaz o zaman galiba takım başındaydı. Oxlade'in gol attığı maç. Orada da sanki Beşiktaş maçı ortak olur gibi olmuştu. Ama o geçen sene gerçekten tamamen Galatasaray'ın oyun olarak izin vermesinden kaynaklı. Çünkü Şampiyonlar Ligi maçı vardı birkaç gün sonra. Ondan kaynaklıydı. Ben de burada yani bu züğürt tesellisine gerek yok. Bu herhangi bir işaret vermez. Aslında Beşiktaş maçı ortak olmadı. Öyle anlık durumlar gelişti sadece. Yani bir şey işaret etmez geleceğe dair diye yorumda bulunmuştum. Ama bu kez tersini söylüyorum. Burada tamamen evet Galatasaray skoru bulduktan sonra belki çok sert baskılar yapmadı. Biraz topu dolaştırmasına izin verdi Beşiktaş'ın. Ama şunlar izin değildi. Masuaku ile çıkışlar yapıldı. Şerendur'la çıkışlar yapıldı. Ki maçın rakibin bölgesine, 3. bölgeye en çok top atan ilk iki oyuncusu birisi Şerendur, diğeri Masuaku. Yani bunun çok planlı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü o bölgeye kadar Beşiktaş topu çok doğru taşıdı. Ceza sahası bölgesine kadar. Oradaki final aksiyonlarında eksik kaldı ve atletizmde eksik kaldığını düşünüyorum. Özellikle. Bu yüzden ben olabildiğince iyi bir maç planı, eldeki mevcut şartlarla, mevcut kadroyla olabildiğince iyi bir maç planı oldu bence Giovanni Van Bronckhorst tarafından. O yüzden genellikle bizim meslektaşlara bana da bazen geliyor skor yorumculuğu yapma diye. Yani bazen takım kazanınca ekstradan iyi bir şeyler olmuş gibi anlatılabiliyor belki. Ya da takım kaybedince ne olursa olsun hemen eleştiriliyor. Evet belki haklı olan durum var yani skor yorumculuğu yapma denildiği zaman bazen haklı durumda olabiliyor izleyiciler. Ama ben bunu yapmamaya gayret ediyorum. Bu maçta da gerçekten Beşiktaş'ın hem başka şeyler yapabilirdi, konuşuruz. Ama genel hatlarıyla ben elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Ve hatta karalar bağlanacak bir tablo olduğunu da düşünmüyorum. Genel tabloda. Şöyle söyleyeyim. Giovanni Van Bronckhorst'un beni bu sezon iki kez hayal kırıklığına uğrattı. Bir tanesi Ajax deplasmanı. Orada hem çıkan 11, Onana'nın birden piyasaya çıkması. Fikir olarak bir şey hayal edilmemiş gibi hissettim ben. Yani Ajax'a karşı kazanırız ya da berabere kalırız. Bir hayal yoktu. Ve Antep maçı. Orada da özellikle son bölümde yedili hatta dönülmesi. Mesela o ekstra bir puan kaybı. Derbiler her zaman deriz ya, her ihtimale açık maçlardır. Oralardaki şeyi çok kayıp gibi görmemek lazım planlama bakımından. Her iki deplasman derbisi ise. Ama asıl Antep'te eline kadar gelen maçı yedili bir hatta dönüp gereksiz yere topu verip Antep'e 2 puan bırakmış Beşiktaş. Mesela o ziyan bir puan kaybı. Ama burada öyle bir kararlar bağlanacak durum yok. Puan durumu olarak da yok. Takımın gidişatı olarak da yok. Çünkü Beşiktaş yeniden bir şeyleri inşa ediyor. Hemen bir anda o makas daralmaz. Bunu dediğim zaman da eleştiren, hep diyorum ya yorumlarınızı bekliyorum diye. Çok güzel yorumlar geliyor. Tersini düşünen arkadaşlarımız da oluyor burada. Mesela şöyle eleştiri atılıyorum yorum alanında Beşiktaş videolarında.
İşte neden sürekli geçmişe bakıyoruz, geçmiş sezona bakıp bu sezonu kıyaslıyoruz. O geçmişte kaldı. Bu sezon yeni bir sayfa. Daha iyisi olması lazım. Kabul olabilir. Ama ben de diyorum ki futbol oyunu işte arkadaşları arasında oynanan okey oyunu gibi değil. Ben çok severim okey oyunu. Ama orada mesela bir el biter, berbat bir el gelir. Neyse bir dahaki elde artık telafi ederiz dersin. Şeyler dağıtılır, taşlar yıkılır, karıştırılır, toplar. Bazısı kaçak dövüşür. Bir tane balya dizer, kimisi 12 tane, çalışkan arkadaşlar 12 tane dizenler olur. Yeniden el dağıtılır. Yeni şans sıfırdan. O başka ama futbolda öyle değil. 46 puanlık fark demek, elinde bir sürü elden çıkarman gereken oyuncu var demek ve bir sürü de adam eklemen gerek. Bunların hepsi bir sezonda olması mümkün değil. Kademe kademe olacak. Ki Beşiktaş da o yola girdi. Gelişerek kazanma yoluna girdi. Hem maçlarında bence yeterince kazandı. Puan olarak da iyi durumda. Şampiyonluk şansından da inanılmaz uzaklaştığını düşünmüyorum. Eksik maçı var. İçeride oynayacak mesela Galatasaray'la diğer derbi. Oradaki maçı kazanırsa zaten puan farkı azalıyor. Ki bu da şart değil yani. Tabii ki bunu hedefsizlik olarak söylemiyorum. Ama Beşiktaş'ın bu sezon şampiyon olamaması yine hedefe ulaşamamak demek olmayacak. Bir adım daha yaklaşmış demek olacak. Yani o geçmiş izlerini biraz daha silmek demek olacak. Bu maçta nerede eksik kalındı? Bir kere zaten Beşiktaş'ta model olarak eksik oyuncular var. Bununla birlikte 3 tane kilit ismin olmaması. Hadi Ersin durumu iyi idare etti Allah için yani 2 maçtır. Ama mesela Paulista önemli bir eksiklik. Bir benzeri yok çünkü kadronda. Emirhan inanılmaz iyi oynamasına rağmen söylüyorum. Kendi seviyesine göre bence bu maçta mesela Felix'e göre daha iyi oynadı Emirhan derbide. Ama ne olursa olsun Paulista'yla başka bir şey oynayabiliyorsunuz. Rashica eldeki tek kanat oyuncusu. Tek orijinal kanat oyuncusu. Mesela Semih takımdaki en iyi adam eksilten oyuncu. Ama final aksiyonlarında bir kenar oyuncusu gibi değil henüz. O konuda hala toy. Topu ayağından çıkarma zamanlaması, koşacağı yer hala daha toy hareketler yapıyor. Ama en beceriklisi o. Adam eksiltme konusunda en iyisi o, zaten başına en çok çalım atan oyuncusu. Ama Rashica mesela daha bu maçlarda daha dengeli hücum bindirmeleri yapabilirdi. Daha dengeli topu orta merkeze çıkartabilirdi. Joao Mario'nun rolünde onu düşünün. Daha etkili olurdu gibi geliyor. Yani o da önemli eksiklik. Bir de genel olarak mesela orta sahada baskıyı kırıyor Beşiktaş, hatta topu daha fazla sahip oldu. Hattı kolay geçti ama o son bölgede o hep bahsettiğim birebir oynayacak oyuncusu yok. Ya bu sistem aslında biraz onu çağırıyor. Merkezde kalabalık karşı Beşiktaş'ın fikri bu. Kalabalık karşı kazanılan toplara direkt çık. Çabuk çık. Rafa Silva buna uyumlu. Semih fizik olarak uyumluya yakın ama mental olarak henüz toy.
Yani topların hiçbirini doğru kullanmadı. O zaman oyuncunun iyi adam eksiltmesi ya da çabuk olması bir anlam ifade etmiyor. Ha, bundan sonra yine Semih oynamalı. Çünkü elde başka hem oynayarak gelişecek. Burası ayrı. Ve bu modelde başka oyuncu yok. O yüzden oynayacak zaten Semih. Orası, yani oynayarak gelişecek. Ama bu maçta eksik kalındı bu konuda. Sadece Rafa Silva hem çabuk hem etrafını doğru yönlendiren oyuncu olarak kaldı. Joao Mario evet oyuna katılımı iyi. Merkeze kayınca oradaki topun Beşiktaş'ta kalmasını sağlıyor. Ama hücumda zayıf bir oyuncu yani çok zayıf topa vuruyor. Atletizmi yok. Gidemiyor savunma arkasına ki burada Galatasaray savunması arkasını zorlayacak oyuncular olsa mutlaka problem çıkartırdı. Immobile bu oyunun santraforu değil. Bunu konuşup söylemek lazım. Yani Immobile elinden geleni yapıyor. Bence yaşına göre fiziksel durumu da kötü değil. Ki çok yüzdeli bitirdi, yüzdeli penaltı kullandı. Gol kralı olacak belki sezon sonunda. Ama Beşiktaş Antalyaspor maçını hatırlıyorsunuz değil mi? Pres yaptı ya da Lugano, ikinci Lugano maçı. İşte o oyunda önde kapattığı rakibini, oralarda top kazandı. Top kazandığı noktayla rakip kale mesafesini kısaldığı her maçta yine Immobile şov yapar. Gollerini atar ki attı oralarda. İkişer attı galiba bu bahsettiğim maçlarda. Ama ne zamanki fikir Avrupa maçlarında ve bu derbi maçında olduğu gibi biraz geride karşılayalım, direkt çıkalım fikri olunca orada daha bir topsuz koşuyla patlayacak oyuncu arıyorsun. Mesela hatta bunu şimdiden görebiliyorsun. Yani maçta neden böyle tercih yapıldı denilmez tabii ki Immobile varken. Ama bu maçın özelinde Semih 9'da, kanatta başka bir oyuncu Muçi mesela başlayabilirdi belki. Yani 9'daki bir çabuk oyuncuya daha çok ihtiyacı varmış. Hatta Mustafa Erhan bile farklı olabilirmiş. Yani çünkü Galatasaray savunması öne çıktı. Atletizmine güvenerek öne çıktı. Daha zorlayacak koşullar atacak bir oyuncu, bir 9 numara daha fark yaratabilirdi. Immobile bu oyun pek hizmet etmiyor. Hatta onun inceleme videosunda da bahsetmiştim. Lazio ne zamanki topu önde kazanıyor. Immobile gol atıyor. Lazio tam şu anda Beşiktaş oynadığı gibi oynamaya başlayınca Immobile'nin performansı düşmüştü. Bu oyuna tam karşılık veren 9 değil. O konuda eksik kaldı Beşiktaş. Yani plan iyiydi ama malzeme yetmedi. Hocanın elindeki malzemeleri yetmedi bu planı tam olarak uygulaması için dediğim konu bu. Ha burada hocaya da şöyle yazan bir konu var. Joao Mario kendisi istedi. Belki seri stil bir kanat oyuncusu alsaydı bu maçları belki daha kolay oynayabilirdi diye düşünüyorum. Yani çünkü pas yapacak orta sahaların var yine. Ama gidecek oyuncun yok. Savunma arkasını zorlayacak oyuncun yok. Ve topla kat edecek, mesafe kat edecek oyuncun yok. Artık devre arasına bakılacak. Devre arasında bu konularda mutlaka ekleme yapılacaktır. Ama genel tabloda Beşiktaş bu sezon iyi oynanmış Avrupa maçlarında tekrardan ki uzun zaman sonra iyi bir takımı yendi Beşiktaş Avrupa'da. Lyon maçını kazandı. Bu özlenen bir şeydi. Hem orada puan hanesinde bir şeyler yazacak hem o kötü geçen hatta hiç geçmeyen Avrupa sezonlarını unutturacak bir sezon Avrupa'da.
Bununla birlikte biraz yavaş yavaş iskeletini belli edecek. İşte Gedson Fernandes performansını yükseltti. Stoper attı, orta saha biraz da iskeleti belli olacak takımın. Eklemeler gerçekleşecek. İşte bek eklemesi, kanat eklemesi gibi. İşte stoper derinliğine eklenecek 3. bir stoper. Böyle böyle devre arası transferi, sezon sonu transferi daha gelişerek, daha kazanmaya yakın, daha çeşitli bir kadroya sahip Beşiktaş. John Van Bronckhorst'la ben geleceğinin iyi olacağını düşünüyorum. Yani bu teknik adamın iyi bir teknik adam. Yani genel olarak şu anda Beşiktaş'ta verdiği, vaat ettiği şeyler öyle. Kesinlikle süre tanınması gereken bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. İki tane hayal kırıklığı maçı yaşatsa da en azından onlar daha asgari kaldı. Hani elinden geleni yaptığı maçlar daha fazla mevcut kadroyla. Onu söylemek lazım. Böyle benim maça dair, Beşiktaş'a dair de notlarım. Sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Yatırımım Trader sundu.